Marmaris'te deniz kenarı bir evdesin. Ev senin. Asgari ücret kazanıyorsun. Öyle bir evde asgari ücretle yaşamak mı? İstanbul'da Marmaris'in muadili Caddebostan diyelim. Caddebostan'da yine ev senin, otuz bin lira maaşla yaşamak mı? Önce senden alayım cevabı, sonra Caddebostan.
Ben Caddebostan ya.
otuz binimi alayım, ev benim, Caddebostan'da otuz bine yaşarım ben.
Aynı otuz bin, evet. Ya ben şunu düşünüyorum. Hep de bunu konuşuyoruz seninle. Gerçekten İstanbul ne kadar insanlar sallasa da trafik, çile, işte kalabalık şu bu. İstanbul'da doğup büyüyen adam başka yere gittiği zaman yine o sıkıntıyı yaşıyor. Yani İstanbul'da doğup büyümesen belki e, farklı düşünürsün ama burada doğduğun, büyüdüğün, yaşadığın zaman, çevren burada olduğu zaman bence buradan ayrılmak kolay değil.
O zaman Cihan'a dönüyorum. Cihan, soruyu duydun. Nedir tercihin?
Ben Marmaris'i aldım kaçtım.
Tertemiz. Alaaddin?
Ben kalabalığı severim.
Caddebostan diyorsun. ikiye iki kaldık. O zaman ne diyoruz izleyicilerimize? Siz de yorumlarınızı...
Sen ikiye iki dediğine göre Marmaris diyorsun.
Tabii ben Marmarisçiyim. Ha doğru, ben söylemedim. Marmaris abi. Marmaris'te asgari ücretle yaşarım her türlü.